Kartepe Hasanpaşa Ortaokulu 5. sınıf öğrencisi ve Kocaeli Jimnastik Kulübü'nün lisanslı sporcusu 10 yaşındaki Yiğit Ali Kul, Kocaeli'de yapılan Kocaeli Okul Sporları 2022-2023 Aerobik Jimnastik Küçükler Tek Erkek dalından il birinciliği, 9-11 yaş çift erkekler dalında il ikinciliği ve 28 Mart'ta yapılan aerobik küçük erkekler dalından altın madalya kazanarak büyük bir başarıya imza attı. Aldığı bu başarılardan sonra yeni hedefleri için çalışmalarına ara vermeden devam eden başarılı sporcu Yiğit Ali Kul ve antrenörü İlknur Pala, antrenmanı takip eden basın mensuplarına yeni hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
7 yıldır jimnastik yapıyorum. Seviyorum jimnastiği. Seviyordum, futbol vardı. Ama jimnastiği seçtim yani enerjimi atmak için. 2 yıl artistik jimnastik yaptım. 5 yılda aerobik yaptım. 2021 yılında Kocaeli birincisi oldum okullar arasında. Sonra iller arası çiftler yarışında ikinci oldum. İller arası aynı gün Kocaeli yarışmasında tek erkeklerde ikinci oldum. Bir de salı günkü yarışmada birinci oldum.
7 yıldır kaç tane şampiyonluğun oldu?
4 tane. Jimnastikçi olmak istiyorum. Sonra Türkiye birincisi olmak istiyorum. Dünyaya açılmak istiyorum. Dünya derecelerine girmek istiyorum. Türkiye'nin ismini bütün dünyaya duyurmak istiyorum. Haftanın 5 günü bütün günler 3 saat ders görüyorum.
Yiğit bize 6 yaşında geldi. Yani ailesini buraya getirme sebebi çok içine kapanık, biraz açılsın diyeydi. Biraz fazla açıldı, maşallah <laughs> var. Bu branşı sevdi ve yeteneği de olduğu için biz onu hemen ailesiyle paylaştık. Bu çünkü süreklilik isteyen bir şey. Yani sporcu ailesi olmak da zor. Yani düşünün, haftanın 5 günü antrenman yapıyor ve 5 gün çocuğu buraya taşımak zorunda ve veli o saatte beklemek zorunda. O yüzden velisi de kabul etti ve altyapıdan başlayarak bu zamana kadar geldi. Önünde daha çok uzun bir yol var Yiğit'in ve güzel başarıları imza atacağından da eminim.